Sadece bir dakikada günahlar affolur mu? Evet. Allah'ın rahmeti sınırsızdır. Bir adam Peygamber Efendimiz'e geldi. Kalbi doluydu. Günahlarını taşıyamıyordu. Dedi ki, ben çok günah işledim. Affedilmem mümkün mü? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap verdi. Allah'ın rahmeti senin günahlarından daha büyüktür. Allah tevvaptır. Yani çokça tövbe kabul edendir. Belki sen de kırıldın, dağıldın, unuttun ama Allah unutmaz. Gönülden edilen bir estağfirullah, gözyaşlarıyla yapılan bir secde ve samimi bir tövbe. Belki de senin kurtuluşun olur. Unutma. Allah seni affetmek için bahane arar. Sen sadece geri dön. Çünkü Allah affetmeyi sever.